Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Destek maksatlı abone olursanız sevinirim. Aracımız Fiat Egea, direksiyon çevirirken gacırtı gucurtu ses gelmesi üzerine arıza tespitimizi yaptırdık. Şimdi size gelen sesi göstereceğim. Bakın, sağa sola çevirişlerde bu şekilde ses geliyor. Ee, daha önce götürdüğümüz tamircide direksiyon kutusunun bozuk olduğunu söylediler. Değişmesi gerektiğini söylediler. İşçilikle birlikte altı bin lira civarı bir para çıkardılardı. Aslında bu işlerin şöyle bir çözüm yolu var. Rotçuya gidiyorsunuz. Rotçuda alt takım arıza tespitleri vardır. Az önce yaptırdım. Fiyatı elli T L. Yani bu işlere kendiniz teşhis koymadan önce güzel bir rotçuya gidip arıza tespitini yaptırmanız, buna göre aracı tamir ettirmeniz daha uygun olacaktır. Rotçumuz bize sağ ve sol Z rot millerinin, Z rotların bozuk olduğunu, sol rot milinin de değişmesi gerektiğini söyledi. Sesin oradan geldiğini söyledi. Uygun bir zamanda aracımızı yaptıracağız. Şu şekilde de göstereyim. Direkt tamirciye gitmek yerine önce rotçuya gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu Egea'larda bu olayın kronik olduğunu söylediler. İnternet forumlarında da bayağı bir araştırdım. Genelde herkeste oluyor. Aracın yeni veya eski olması sorun teşkil etmiyor ama dediğim gibi kronik başınıza gelebilir. Kanalımızı izlemeden aracınızı yaptırmayın derim.